Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili kalbinden neler geçirdi, neler söylemek isterdi bunları öğreneceğiz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım. Bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz, bu geceki his yüklememiz iç huzuru hissetmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? İç huzurun olduğunu, iç huzuru hissetmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, hangi enerjilerde olduğunuzu düşünüyor. Evrensel enerji kartı taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması dedi. Kurt metaforu olarak geliyor. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi. Şimdi ortak enerjide birbirinize karşı ve yaşanan durumlara karşı tahammülünüzün olmadığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Burada yaşadığınız şeylerin ciddi şekilde birbirinizi yoran bir durum yarattığını söylüyor. Şimdi kıskançlık enerjisinin çok yüksek olduğunu söylüyor bu ilişkinin içerisinde ve bu kıskançlık enerjisindeki iki kişi, iki taraf için de aynı şeyi söyleyebilirim hissedilen durum olarak. Ee, bu kıskançlığın içerisinde kendi kendini yiyip bitiren enerjilerin çok fazla aktif olduğunu söylüyor bize. Bu ilişkinin içerisindeki e, tutumu nasıl dediğimizde e, ya kıskanç enerjileri çok fazlasıyla geldi ve burada aldatılmaktan ciddi şekilde korkan bir enerji var. E, şöyle aslında e, baktığınızda uzaktan şey görüyor olabilirsiniz. Ya hiç onun öyle şey yok, ne kıskançlığı var işte ya da e, aldatılmaktan korkmuyor, aksine o zaten böyle enerjilerde diyor olabilirsiniz ama e, şöyle zaten böyle korkuları olan kişiler, karşı tarafın bunu yapacağını düşünen, bilinçaltında böyle kodlamaları olan kişiler kendileri hayatlarında bunları yaparlar. E, terk edilme korkusu olan bir kişinin mümkün olduğunca terk edilmek, e, terk edilsin diye çabalaması, bilinçsizce çabalaması ya da terk eden tarafın o olması gibi düşünebilirsiniz. E, bu enerjilerde ciddi bir kıskançlık ve e, aldatılma korkusu yaşayan e, bir enerji de geliyor. Özgür ruhlu olarak geliyor ama aslında e, ya duygularım olduğunda sadığım ben dediği bir durumun içerisinde e, çok fazla baskı sevmeyen enerjilerde ama aksine kendi de çok fazla baskı yapmak isteyen enerjilerde görünüyor. Sanki bir elim e, senin üzerinde olacak olmalı diyen bir aklınızdaki kişi var. Sizi nasıl görüyor dediğimizde aslında sizin de çok fazla baskı sevmediğinizi, bir tarafınızın özgür olmayı istediğini düşünen enerjilerde çok nazik ve etkileyici olarak görüyor sizi. Aynı zamanda çok zeki olduğunuzu düşünüyor. Bu noktada sizin biraz daha böyle duygusal, geleneksel yapıya daha yakın olduğunuzu, örneğin evlilik isteğinizin yüksek olduğunu düşünen ve bazı konularda da ciddi saplantılarınızın olduğunu düşünen bir enerji olarak geliyor. Bunun yanı sıra aradaki sıkıntılı süreçlerin olduğunu ama yüz yüze geldiğinizde bu sorunların üzerinden rahatlıkla gelebileceğinizi düşünen enerjilerde ee, özellikle geçmişten gelen e, sıkıntılı süreçleri devam ettirdiğinizi, iki tarafın da bunu devam ettirdiğini, bu ilişkinin üzerindeki en büyük sıkıntının geçmişte yapılan hatalar, e, bu ilişkinin içerisinde ikinizin arasındaki ilişkide de olabilir ya da bir önceki ilişkilerinizde, yani daha önceki ilişkilerinizde de yaşanılan sıkıntılı durumlardan kaynaklı da böyle düşünüyor olabilir. Ama geçmişteki sıkıntılı süreçlerin bu ilişkiyi etkilediğini söylüyor. Şimdi genel olarak bakalım bu ilişkiyle ilgili ve sizinle ilgili zihin, kalp ve eylem enerjisinde ne var? Konuşamadım. Zihin, kalp ve eylem enerjisinde ne var? Evet. Şimdi para beşlisi. Zihninde ne var? Ee, ciddi bir korku enerjisi var diyebilirim. Sevgiden yoksun, değersizlik duygusu çok fazla. Ee, bu noktada artık sizin ona değer verip vermediğinizi sorgulayan enerjiler de olabilir. Bu zamana kadar hep adım atan, eyleme geçen taraf siz olmuş olabilirsiniz. Ve artık e, bu hareketi, bu davranışı yapmıyor olabilirsiniz ve bu onda ciddi bir değersizlik hissi yaratıyor olabilir, korku yaratıyor olabilir. E, bu kişinin genel olarak böyle sevgiye aç olan bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişinde, çocukluğunda ya da işte geçmiş yaşamlarda da olabilir. Ee, sevgi eksikliğini fazlasıyla hissetmiş biri olarak geliyor. Kalp enerjisinde ne var? Kalpte ne var dediğimizde kupa sekizlisi. Aslında çok değer verdiği bir, e, yani bu ilişkiye çok fazla değer verdiğini ama mecbur olarak bu ilişkiden uzaklaşmak zorunda olduğunu söyleyen enerjiler. Yani şu anki aradaki soğuk enerjileri, e, ilişkiniz devam ediyorsa bile bu soğukluğu isteyerek yapmadığını, istemediğini aslında ama şartların böyle gerektirdiğini söylüyor. Ayrılık varsa da aslında çok değerli ve çok uzun soluklu olacağını düşündüğü bu ilişkinin e, ilişkide hayal kırıklığı yaşadığını söylüyor kalpte bize. Ciddi bir aslında yani ben burada kalmalıydım, ben burada kalmak istiyordum diyen bir aklınızdaki kişi var. Eylem enerjisinde ne var? Kupa ikilisi çok güzel geldi. E, artık burada sıkıntıların ortadan kalkması için eyleme geçme isteği var. Kalpten e, bu ilişkinin içerisinde olmak, gerçekten duyguların farkında olmak, o aşkın, sevginin farkında olduğu ve karşı tarafa da bunu hissettirdiği, e, hissettirmek istediği bir e, sürecin içerisinde olacak eylem enerjisinde şu anki enerjide bunları düşünüyor.
Duyguları ne, buna bakalım genel olarak. Size neler söylemek isterdi, bunlara bakalım. Evet, gerçeklerle yüzleştiği bir süreçten e, geçmiş aklınızdaki kişi. E, burada aslında ilk etapta fark edemedi ama daha sonra çok net anlamaya başladığı bazı şeyler oluşmuş. Özellikle mutlulukla ilgili. E, belki ilişkinin içerisinde her şey çok güzel giderken e, bunları çok fark edemiyordu ama sizinle beraber mutlu olduğu, e, bunu fark eden, bunun aydınlanmasını yaşayan bir aklınızdaki kişi var. E, tutku enerjisi çok yüksek geliyor size karşı. E, tutkuları çok fazla ama bunu kontrol altında tutmak zorunda olduğunu düşünen enerjilerde. Ee, örneğin sevgisini çok fazla gösterirse yanlış yapacağını, zarar göreceğini düşünen bir aklınızdaki kişi olabilir. Genel olarak bu yüzden de bu ilişkinin içerisinde aslında belki de çok mutluydu ama size bunu hiç yansıtmadı, mutlu olduğunu yansıtmadı. Sürekli bir kontrol etme çabası içerisinde olduğunu söylüyor bize. Ee, ciddi bir kıskançlık enerjisi var ee, ve şu an belki hayatında biri var mı yok mu diye sorgulayan arkadaşlarım olabilir ama yalnız enerjilerde e, ve bu yalnızlıkla beraber sizin yalnız olup olmadığınızı da ciddi şekilde sorguluyor. E, arada geçen zaman ona birazcık zarar veriyor diyebilirim, yoruyor e, ama e, yaptığı şeylerin farkına vardı. Pişmanlık enerjilerinin e, arttığı bir süreçte yaptığı geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma der nedamet kartı. Ee, ve bu noktada artık çözülemeyen sorunların çözülmesi gerektiğini düşünen ve e, artık yavaş yavaş zamanının geldiğini düşünen enerjilerde diyebiliriz. Evet, yaşanılan şeyler aslında hiç de onaylamadığını söyleyebiliriz. Yani böyle olmasını istemiyordum. Yani hangi an, zaman, hangi ara bu aşamaya geldik konuşamadım dediği bir sürecin içerisinde aslında aklınızdaki kişi. Ee, utanç duyduğu bazı şeyler var. Ee, ya burada şöyle bir şey. Mesela sizi aramak istiyordur ama bu arama isteğinin bile olması onu kızdırıyor olabilir kendine karşı. Egosu yüksek biri olabilir bu kişi. Ya da kıskançlıkla ilgili size çok fazla baskı yapmıştır ama şu an e, örneğin o kafasına kurduğu şeylerin hiçbirinin doğru olmadığını fark ettiği bir süreç olabilir. Sizin hala onda olup olmadığınızı, e, onun için güvenli liman, kıyı olup olmadığınızı hala düşünen ve e, hala böyle olup olmadığınızı sorgulayan ve merak eden enerjilerde ve kendini ciddi şekilde aslında çaresiz hissediyor. Kıskançlıkla ilgili çok fazla üstünüze gelmiş olabilir ve ım, burada en çok hissettiğim şey kıskançlıkla ilgili yaptığı kırıcı kelimeler, kötü sözler olabilir ve bunun yanı sıra mutlu olduğunu size hissettirmemiş olabilir. Duygularını çok fazla size göstermeyen, hatta sadece sizin için demeyeyim, genel olarak duygularını çok da göstermeyi e, sevmeyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bu durumların neden yaşandığını düşünüyor.
Neden bunları yaşandı? Şimdi beklentileriniz farklı olabilir. Aile yapılarınız farklı olabilir. Birbirinizle uyum enerjinizin biraz uyumlu olma durumunun biraz farklı olduğunu, yani uyum kurmada sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüş olabilir aile yapılarınızdan kaynaklı. Ee, ya da beklentilerinizi, örneğin siz evlenmek istiyorsunuzdur, yuva kurmak istiyorsunuzdur. Ee, sizin böyle bir beklentiniz olduğunu biliyordur ya da hissediyordur ya da konuşmuşsunuzdur. Ee, bunu karşılayıp karşılayamayacağını sorguladığı bir süreçten geçmiş olabilir. Ee, aslında çok fazla düşünceli geliyor. Kafasının çok karıştığı, ne yapacağını çok bilemeyen enerjilerde kalmış bu sürece kadar aklınızdaki kişi aslında. Burada kapana kısılmışlık, yani e, sizin beklentilerinizi karşılayamama durumu e, ve burada e, yapamadıkça, bir şeyleri yapamadıkça, kendini gösteremedikçe belki de öfke patlaması ve kaçma enerjilerine doğru e, kendini hmm, o tarafa doğru çekmiş diyebiliriz. Karamsar enerjiler gittikçe artmış. Özellikle kaçmak, yani bir şeyleri halledebilmek yerine ya da çözebilmek yerine o kapana kısılmış halde e, olmak durumu sorun çözmesine e, imkan sağlamamış. Daha çok kaçma enerjisi oluşturmuş onun hayatında olarak geliyor. Evet, geçmişte yaşadığınız güzel günlere karşı ciddi bir özlem enerjisinde olabilir ve mücadele etmeyle ilgili ciddi sıkıntıları var. Yani daha çok böyle sanki hayatında bir şey olduğunda bırakıp giden, çok fazla savaşan enerjilerde değil. Çünkü burada daha çok baştan kaybettiğini, o değersizlik duygusuyla baştan kaybetmiş enerjilerde olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Sizin ona öfkeli olduğunuzu düşünüyor olabilir. Biraz böyle narsist yapısı da olabilir. Manipüle eden, böyle sözcükleriyle sizi e, yoran enerjilerde bile olabilir. Çok fazla böyle yönlendirme enerjisi olabilir. E, baskı altına alan enerjiler de olabilir. Kendi negatifliğini sizin üzerinize e, yüklemiş olabilir. E, ciddi bir öfke, yani buradan şey gibi düşünün. E, mesela bir hayvanı düşünün. Köşeye sıkıştığında ne yapar? E, kendini kurtarabilmek adına, zarar görmemek adına e, karşısındakine zarar vermeye başlar ya. Böyle bir enerjiye geçen bir aklınızdaki kişi var. Yaşanılan şeylerin en büyük sebebi de bu durumlar. E, çünkü burada öfkelendikçe kaçma enerjisi oluşmuş. E, belki o kaçma enerjisi gitgeller yaptı ve siz orada bazı tepkilerde bulundunuz e, ve bu daha da öfkelenmesine ve daha farklı durumlar ortaya çıkarmasına sebep olmuş olabilir.
Korkan bir enerji var. Değersiz hisseden, kendine değerini e, bilmeyen ya da kendini değersiz gören bir enerji var. Seni seviyorum dedi. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi. Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi. Bir kart daha alacağım buraya. Çünkü iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire vesaire. Evet, kendine güvenemeyen enerjiler de geliyor. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor dedi. Bir gün bütün parçalar birleşecek ve yaşadığımız her şeyin nedenini anlayacaksın dedi. Çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik dedi. Git önce kendini bul ki beni bulabilesin. Ben sana geri dönmeden önce kendine odaklanman ve kim olduğuna barışık olman gerekiyor dedi. Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Ve birbirimizden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, farklı boyutlarda bile her zaman geri dönüş yolumuzu bulacağız. Bu kader dedi. Evet, kendi sınavını veriyor. Kendi korkularıyla yüzleştiği bir süreçten geçiyor ama e, bu ilişkinin daha sağlıklı devam edebilmesi için değersizlik duygusunu ortadan kaldırması, bu tarafı şifalandırması gerekiyor aklınızdaki kişinin. Periler size bu gece ne mesaj verir? Yeni başlangıçlarda da. Bu peri sevindirici bir haber müjdeliyor. Yeni bir bebeğin doğumu ya da sevilen bir fikrin doğuşu. Fikirlerinizi bir bebek gibi koruyun ve besleyin dedi. Bu ilişkiyle ilgili de bazı düşünceleriniz varsa bunları da değerli görün. Bunları, sezgilerinizi böyle e, yabana atmayın. E, örneğin şunu mu yapsam diye düşünüyorsunuzdur. Yapın. E, bu ilişkiyle ilgili de, bu kişiyle ilgili de yapın bu durumu. Peri tespiti bir kart daha aldım. Peri tespitine gitme zamanı görmek, inanmak da denir ama aslında tam tersi doğrudur, inanmak, görmektir. Güzel şeylerin olacağını, güzel şeyleri hak ettiğinizi ve bunları elde edeceğinize inanın lütfen. Açılım bu şekildeydi. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.